Erdoğan'ın rotasına dönelim istersen. Çünkü Erdoğan bugün bir yelken açtı.
Evet, evet.
Ee, Erdoğan'ın yelken açtığı yer Körfez. Ee, bugün e, başladığı yolculuğu yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç Ekim'de üç gün boyunca bugün Kuveyt'e gitti. Yarın Katar'da, yirmi üç Ekim'de Umman'da yanlış bilmiyorsam. Ee, birer günlük temaslar yapıp dönecek. Giderken havalimanında bir açıklama yapmadı. Bir konuşma yapmadı. Muhtemelen dönüşte uçakta dağıtılacak Erdoğan'ın söz, söylemek istediği mesajlar uçaktaki e, ekibe dağıtılacak. E, Erdoğan e, en son iki bin yirmi üçte Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Katar'ı kapsayan bir Körfez turu yapmıştı. E, ama Temmuz ayındaydı bu. Ve iki bin yirmi üç Temmuz'undan bugüne e, ne Körfez eski Körfez, ne Orta Doğu eski Orta Doğu, ne Türkiye eski Türkiye. E, bu detay belki önemli. İkincisi, Erdoğan aslında bu geziyi bu yıl Haziran ayında yapmayı planlıyordu. Ama İsrail İran'a saldırıp on iki gün boyunca e, finalini Amerika'nın yaptığı bir e, İran saldırısı gerçekleştirince Erdoğan bu geziyi ertelemişti. E, senin tabirinde, yayından önce sohbet ederken söyledin, senin tabirinde hazır ortalık biraz durulmuşken bu işi aradan çıkartayım mı dedi acaba e, demiştik. Bunu soracağım. E, yanındaki heyet çok güçlü bir heyet. Güçlü heyet derken Erdoğan bütün e, başlıca adamlarını e, götürmüş durumda. Enerji Bakanı, Dışişleri Bakanı, Mehmet Şimşek'i, Hazine Maliye Bakanı'nı, e, Savunma Bakanı'nı.
Hı hı.
Yani o heyet, belli başlı bütün bakanların olduğu heyet ve tabii ki MİT Başkanı İbrahim Kalın e, Erdoğan'la birlikte geziyor. Arap basınında bazı değerlendirmeler var. Arap basını bu gezinin e, Kuveyt, Katar, Umman'ı içerip Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'ni içermemesine dikkat çekiyorlar. Belki bu konuda söylemek istediklerin olur. Yani neden B A E ve e, Riyad ve Abu Dhabi yok ama e, diğer Körfez ülkeleri var. Bir de çok ekonomik içerikli görünüyor. En azından dışarıya öyle lanse ediliyor büyük yanıyla. E, bu Körfez gezisi için neler söylemek istersin?
Şimdi çok, tabii zamanlama açısından çok ilginç bir dönemde gerçekleşiyor. Şöyle söylemek lazım. Yani bu ülkelere gidiyor ama niye Suudi Arabistan e, Emirlikler eksenine gitmiyor? Evet, bu bir eksen tercihi. Şimdi dikkat edersek burada ne, ne yaşandı? Emirlikler ve Suudi Arabistan'la ilişkiler niçin bozulmuştu? Türkiye yeni Osmanlıcılık oyunuyla bölgede nüfuzunu artırıyor, Katar'a üs kuruyor. Bölgede Sudan'da işte e, yeniden Osmanlı dönemindeki adayı üsse dönüştürüyor. E, bu şekilde bir nostalji, işte Suriye'de hakeza bazı İslamcı grupları destekliyor Katar'la birlikte falan. Bu Türkiye'nin dönüşü biraz tehlikeli bulunmuştu. Türkiye'nin e, Hamas üzerinden Filistin dosyasına girmesini de istemediler, rahatsız oldular. Kimler var burada? Müslüman kardeşlerle ilişkili olan ve bunu Müslüman kardeşlerin iktidar kuşağını kendi kendisi için büyük bir fırsat olarak gören Türkiye ve bu bunu tehlikeli gören kimler var? E, eksen olarak Mısır, Emirlikler, Suudi Arabistan vesaire bunlar var. Şimdi o sayfayı bir şekilde Erdoğan mecburen kapattı. Normalleşme ilişkileri, normalleştirme yönünde adımlar attı. Buzlar kırıldı, anlaşmalar yapıldı falan filan. Fakat tam yani yemek pişiyor, anlaşmalar, sonuçlar vermeye başlamış. İşte savunma sanayinde vesaire pek çok yerde ortaklıklar kurulmuş. Birdenbire Suriye'de rejim yıkıldı, değişti ve Türkiye onların korktuğu şekilde yeniden Orta Doğu'da nüfuzunu artıracak bir kanal bulmuş oldu. Suriye'de yeni oyun kurucu haline geldi. Şimdi dikkat ederseniz Türkiye'nin bu etkisini, rolünü biraz dengelemek için Suudi Arabistan sürekli olarak işte Şam'la ilişkiler geliştiriyor. Suriye'nin Arap kalbinde olduğu mesajını pek çok atılımla doldurmaya, altını doldurmaya çalışıyor. Ve Trump'ı da hani e, hani Türkiye kazandı, ele geçirdi gibi lafları edince de o tarafında biraz yüzünü ekşittiğini görüyoruz. Trump'ı da bu anlamda biraz dürtüyorlar. Bu bir. İkincisi yani e, evet Türkiye'nin rolüne karşı tamamen çıkamıyorlar. Türkiye'siz yapamayacaklarını biliyorlar. Ama bunun dengelenmesi gerektiğini düşünüyorlar. İkincisi Gazze meselesinde tabii Türkiye önce hiçbir şey yapmadı. İsrail'e karşı da ciddi hiçbir şey yapmadı. E, fakat en nihayetinde Trump planı söz konusu olduğu zaman Trump Erdoğan'a görev tevdi etti. Erdoğan bu görevi iyi oynadı. Hamas'a bu planı kabul ettirdi ve e, artık bir de yeni bir projeksiyon olarak Gazze'de oluşturulacak uluslararası güce Türkiye'nin de katılması yönünde bir e, yol tayin edildi. Bu yol şimdi tartışılıyor. İtirazlar var, yükseliyor. Amerika'yı aman sakın ha Türkleri buraya sokmayın diye çok yönlü olarak sıkıştıran e, belli kanatlar ortaya çıktı, görüyoruz. Hamas'ın Türkiye ile birlikte yeniden dirileceği konusunda bir korkuyu özellikle altını çizerek siyasete bir itiraz olarak taşıyan e, sadece Suudi Arabistan değil, özellikle Emirlikler, Mısır. Şimdi bu üç ülke Türkiye'nin Rolünün artmasını, Orta Doğu'da rolünün artmasını istemiyor.
İstemiyorum.
Ama Trump, Trump, Trump da gerçekçi bakıyor olaya. Asker dersen akla Türkiye gelir. NATO, NATO'da ortağımız. E, Türkiye'den eğer Türkiye burada bizim işimize yaramayacaksa nerede yarayacak der. Trump'ın kafası böyle çalışır, böyle çalışıyor. E, o yüzden arada bir gerilim var. Ve bakıyoruz hem İsrail basınında hem Körfez basınında yani Türkiye sanki e, şu ana kadar Körfez'in, Körfez'deki bu eksenin daha doğrusu Trump'la pişirmeye çalıştığı aşağı su katıyor gibi gözüküyor ve e, çok yönlü böyle e, korku senaryoları diyebileceğimiz senaryolar yazılıyor şu anda.
Hı hı.
Şimdi bu ortamda e, mesela özellikle emirlikler, onların medyasına baktığımız zaman yani hedef neydi? Hamas'ın yok edilmesiydi ve bunu dört gözle bekliyorlar. Hatta Suudi Arabistan ve Emirliklerin üst düzeyde Şarm El Şeyh'e temsilci göndermemesi, lider düzeyinde katılmaması da buna bağlanıyor. Ya biz burada Hamas'ın yok edilmesini bekleyecekken öyle bir planla geldiniz, Türkiye'yi de işin içerisine soktunuz, Katar ve Türkiye bu işte liderlik yapıyor. Bu planla Hamas'ın falan yok olacağı yok. O yüzden biz Hamas'ı yok etmeyecek bir planı finanse etmiyoruz, etmeyeceğiz diyorlar. Bunu mesela İsrail medyasına bakarsak bunu Trump'a iletmiş Suudi Arabistan ve Emirlikler. Bu Şarm El Şeyh'e gitmemeleri de buna bağlanıyor. Şimdi böyle bir ortamda Erdoğan tabii ki Emirliklere, Suudi Arabistan'a şu anda çok gitmeyebilir, gidemeyebilir. Yani zirveler olursa gidiyorlar, o ayrı bir şey ama ziyaret anlamında. Şimdi gittiği yerlere bakalım. Kuveyt e, göreceli olarak Körfez eksenindeki bu hakim yapıdan farklı bir yerde duran bir ülkedir. Filistin konusunda da hep ayrı durur. İran konusunda daha soğukkanlıdır. Yani birazcık daha kendi özgül e,
Özerk. Evet. Kısmi.
özerk alanını koruyan bir ülkedir. İkincisi Umman. Umman arabuluculuk rolünü önemser.
Evet.
Yani İran'la Amerikalılar arasında ve başka ülkelerde kriz anlarında Umman direkt krizlere girmez. Krizlerde taraf olmaz. Daha o da daha soğukkanlı bir ülkedir. Küçük bir yerdir. Ekonomisi çok büyük değildir ama siyasi arabuluculuk anlamında güvenilir bir arabulucudur. Bu arabulucu onu e, müstesna bir yerde tutar. Şimdi Katar yeniden Amerika'nın kıymetlisi haline geldi. Trump'ın daha doğrusu. Yani çünkü arabuluculuk konusunda Katar Amerika açısından kullanışlı bir yer. Mesela son olarak Pakistan, Afganistan arasındaki çatışmayı durdurmak için yine Doha'da arabuluculuk rolü devreye girdi. Türkiye'de orada bir eş başkanlık yaptı. Daha önce yine Amerikalılarla Taliban arasındaki müzakerelere ev sahipliği yaptı. E şimdi e, işte Hamas'a bu ev sahipliğini yapıyor. E, bu Trump e, bu anlamda Katar'ı yeniden önemser hale geldi ve şimdi Erdoğan bu an, bu genel iklime uygun üç ülke birbirine e, bu anlamda siyaseten hani e, ötekilerden ayrışan üç ülkeye daha e, ne diyelim e, sonuç alabileceği bir üç ülkeye e, ziyarette bulunuyor. Tabii ekonomik perspektifi var bu işin. E, yani denizcilik alanında ve başka alanlarda muhtemelen Umman'da e, ilişkiler geliştirmek istiyorlar. Katar'la yeni anlaşmalar yapmak istiyorlar. E, içeride ekonomi iyi değil yani sonuç itibariyle.
Hı hı.
Buna ihtiyaç var. E, Kuveyt'le öteden beri istedikleri şeyler var. Kuveyt, Kuveyt'te daha fazla ekonomik olarak yani e, faydalanmak istiyorlar. E, bu, bu çerçevede bu ziyareti Erdoğan yapıyor, düzenliyor. Tabii yani Haziran'da olsaydı belki bütün bunları konuşuyor olmayabilirdik ama e, şu anda bu ziyaretin bu şekilde üç ülkeyle hani sınırlı olması ancak böyle bir çerçevede bence değerlendirilebilir.
Hı hı. Peki e, Fehim, e, kapatıyoruz. Ben bir tek bu tabloya e, Türkiye'nin içinden yine bir şey eklemek istiyorum. Bu Perşembe günü faiz kararı açıklanacak Türkiye'de. Faiz kararı merakla bekleniyor. Faiz kararının olası bir döviz şokunu tetiklemesi e, riski nedeniyle e, Erdoğan'ın e, ve aslında A K P'yi oluşturan m, sosyal sınıfsal tabanın önemli bir bölümünün beklediği faiz indirimine Mehmet Şimşek ve Merkez Bankası bürokratları direniyorlar.
Hmm.
Aslında bu, buna dair çok fazla işaret var.
Hmm.
Bu direncin kırılması için Türkiye'nin biraz para bulmaya ihtiyacı var. Yani faiz indirebilmek için para bulmaya ihtiyacı var. Buna bağlamıyorum sadece ama Türkiye'nin içeride ciddi bir e, sıcak para açığı var.
Hmm.
Bu sıcak para açığını kapatmanın e, görece iyi adreslerinden birkaçını, işte Kuveyt örneğin, Katar örneğin, birkaçını Hazine Bakanı'nın da olduğu, bir de e, Savunma Müsteşarı, e, şimdi tam bugünkü Savunma Sanayi Başkanı, e, isimler, bu sıfatlar değişti, ben zorlanıyorum.
Hmm.
Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün de ekipte, e, Mehmet Şimşek de ekipte, hem ticaret hem alışveriş hem e, biraz finansal destek talebiyle gidilmiş gibi görünüyor. E, peki e, Fehim, çok teşekkürler.
Evet.
Bugünlük bu kadar diyelim. Aslında Gazze var değil mi? Bir İsrail'in sıklıkla ihlal ettiği ateşkes var.
Evet, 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 evet.
Rojava'da, Suriye'nin kuzeyinde yaşanan gelişmeler var ama e, bugünkü süremiz bu kadar. Artık senin yayınlarından takip edeceğiz, e, ediyoruz zaten ateşkesi ve e, Suriye'nin kuzeyini, Rojava'yı.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok teşekkürler. Bugünlük bu kadar. Bindik Bir Alamete'den. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.